Parti otobüsünün önüne emniyet araçları çekiliyor. Vatandaşlar eziliyor.
Bir canlı bombacının ve insanlara bir zararın verilmemesi gerekir yönde bir tedbir alması gerekirken şu demirleri bakın. Şu demirleri koruyorlar. Burada platform kurmamamız için sağa sola da çekin böyle. Sağa sola emniyeti çekin komple olduğu gibi. Burada demirleri koruyorlar. Dünyanın hiçbir yerinde, dünyanın hiçbir ülkesinde demirleri koruyan bir emniyet, bir polis gücü yoktur. Polisin buradaki amacı şöyle net yapalım. Bakın görüyorsunuz burada. Demirleri korumaya emniyet mensupları geldi. Emniyetin görevi herhangi bir kamu düzeninin bozulmaması ve aynı zamanda insanlara yönelik canlı bombanın gelmemesi açısından tedbirler alınması gerekirken şu demirler koruyor. Şu demirler koruyor. Demirler koruyor.